Sevmek çok olmalı. Gözde Nur Sondül. Annem hep çok sevmeleri bilirdi. Daldaki kirazları, yazmasındaki oyaları, balkonundaki çiçekleri, asmadaki üzümleri, evin kedisini, sokağın delisini, kırmızı torosumuzu, babamın gömleğini, beni, bizi, bütün mahalleyi. Alamayacağını bile bile dükkan dükkan gezmeyi, pazarcı kadının sattığı el yapımı kolyeleri, İçinde emek kokusu olan her şeyi çok severdi benim annem. Hani bazı şiirler vardır, elleri toprak kokan diye anılır ya analarımız. Benim annem öyle değildi işte. Annemi tanımlayan tek bir koku yoktu. Sabah namazına kalkan annemin ilk lavanta kokusu gelirdi burnuma. Sabahın nurunu eve doldurmak için açardı tüm pencereleri. Yumurtalı ekmek kokusu kaldırırdı bizi yataklarımızdan. Anne deyince emek vermenin anlamı artardı gözümde. Yuvanın bir anlamı olur anne deyince. Gülüşlerimizin bir anlamı. Dedim ya, annem çok sevmelerin kadını diye. Severek büyüttü bizi. Severek büyüttü kendini. İnanmıştı çünkü eğer çok severse kötülük uzak dururdu bizden. Güneş tenimizi yakmaz, yağmur ıslatmazdı. Uzaklık yoktu onun için. Her şeyi içine alan o küçük ekranda görünce tüm sevdiklerini, bütün uzaklar yakın olurdu ona. Hasret çekiyorsam vuslat da vardır elbet derdi. Ve hep vuslatı beklerdi. Elbet bir gün diyerek ağarttı saçlarını.